İsrail'in Suriye'de işgali genişletmesi Şam'ı ele geçiren güçler üzerinde baskı aracına dönüşüyor. İşgal ettiği yerlerden çıkacağının hiçbir garantisi yok, işareti de yok. Evet, İsrail'in geçmişte girdiği yerlerden çekildiğine dair örnekler var. Ama bu çekilmeler iki şeye bağlıydı. Ya kalıcı barış sağlandığı için ya da direniş olduğu için. Şu anda İsrail'in işgaline karşı direnişi yürütebilecek bir siyasi irade ya da güç yok. İsrail H T Ş'nin önünü açmak için Suriye mevzilerini bombalıyordu, İran milislerini vuruyordu, e, sahayı temizliyordu. Onlar geldikten sonra da Suriye'nin bütün askeri tesislerini, altyapısını yok etti, bombaladı. beş yüzün üzerinde hedefi imha etti. Suriye'de ne donanma kaldı, ne uçak filosu kaldı, ne helikopter filosu, ne de cephanelik kaldı. Şam'ı ele geçirenler İsrail'e minnettar gözüküyor, İsrail de onlara.